Gece beslenmesi kaç adet ve nasıl olmalı? Üstelik buna nasıl karar vermeliyim? Gece beslenmesinin e, kaç adet olması gerektiği ya da nasıl yapılması gerektiği aslında çok net. Ama burada bir tek benim söylediğim değil, bebeğinizin boy kilo takibini yapan doktoruna mutlaka danışın. Evet, belli ortalamalar var, belli ihtiyaç skalaları var. Örneğin beş ayla sekiz buçuk dokuz ay aralığında iki beslenme çok yeterli. Hep söylüyorum, yirmi üç otuz üç otuz. Diğer uyanmalarındaki kurallarımız zaten belli ki uyku eğitiminden sonra o uyanmalar erir biter. sekiz buçuk dokuz aydan on iki aya kadar da tek beslenme çok yeterli. Ki yurt dışındaki versiyonunu da anlatayım. E, yurt dışında yaklaşık yedi aya kadar iki beslenmeye izin var. yedi ayla on ay aralığında kesinlikle teke düşülsün. onuncu aydan sonraki gece beslenmesi e, zarar verir. E, bebeğin katı gıdayla olan ilişkisini olumsuz etkiler şeklinde e, doktorların yönlendirmesi biraz daha katı. Türkiye'de genelde on ikinci aya kadar teke izin veriyorlar. Burada önerilen bu saatler ve e, uykuda beslemek. Ama ben mutlaka bunu danışanıma da söylüyorum. Benim söylediğim tamam ama doktorunuza da danışın. Örnek veriyorum. Boy kilo gelişimi biraz geride. E, iki değil en azından örnek veriyorum. bir iki ay üç beslenme yapalım. Ya da on ikinci aya kadarki katı gıdayla ilişkisiyle ilgili bir sıkıntı mı var? Teki öneriyorum ama doktoru iki dediyse onu da düzenleriz. E, ama burada e, doktordan onay alıp ilerlemekten yanayım. E, sonrasında geri kalanını birlikte düzenleriz. Kurallar zaten çok net. Saatlerini ve e, nasıl, ne koşulda, nerede, nasıl besleyeceğiz zaten uygulamada mevcut.